Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Tuğra ve nişan okuyacağız. Tuğra dediğimiz kısım burası padişahların tuğraları. Şurada nişan dediğimizde şu kısım arkadaşlar, devam eden kısım. Buranın okumasını gerçekleştireceğiz. Genel olarak kalıplar aynı. Mesela tuğralarda aşağı yukarı aynıdır. Padişah değişince haliyle baba ismi de zikrediliyor tuğralarda. Mesela hemen geçelim. Şuradan arkadaşlar bu e, Abdülmecid Han'a ait olduğunu görüyoruz. Şuradan Ab şurada doğru gelmiş. Abdülmecid burada. E, el takıları burada arkadaşlar. Bunlar tuğ deniliyor bunlara. Ortak olarak kullanılıyorlar. Abd burasıydı. Mecid burası. Ondan sonra Abdülmecid, şurası da Han arkadaşlar. Şöyle gidiyor. Abdülmecid Han. Şu kısım şurada arkadaşlar bin yazıyor. Yani oğlu kimmiş? Şurada da Mahmut olduğunu görüyoruz. Şu dal arkadaşlar. Mahmut. Evet. Abdülmecid Han bin Mahmut. Şurada da El Muzaffer yazıyor arkadaşlar. Elif yine burada, lam burada. Dediğim gibi orta kullanılıyor bunlar. Mim, Z, F ve Ra burada. Burada da daimen ya da daima yazıyor arkadaşlar. Evet. Bu turada Abdülmecid Han bin Mahmud El Muzaffer burada daima. Şimdi nişan kısmına geçelim. Evet arkadaş, buradan başlıyor. Nişan, nişa hecesi, iki hecesi burada, hatta nun noktası dikkat ederseniz burada. Geri kısmını büyütelim ve metine devam edelim. Şu şekilde arkadaşlar büyükçe görün istiyorum. Evet, nişa elifi burada, nişanı, nişanı, şerifi, şerifi, alişanı, alişanı. Burada bir sağ daha var. Sami, Sami. Evet, nişanı, şerifi, alişanı, sami, Sami tamlama devam ediyor. Buraya kadar mekanı sultani. Mekanı sultani. Başını alalım. Nişanı şerifi alişanı sami mekanı sultani. Buraya geçtik. Ve tuğrayı ve şurada tuğrayı garrayı garrayı cihan sitanı hakani tu ve tuğrayı garrayı cihan sitanı. Cihan burada arkadaşlar. Sitan şurada, nunu burada. Hakani de h burada. Elif aynı zamanda k ni. Başını alalım. Nişanı şerifi alişanı sami mekanı sultani ve tuğrayı cihan sitanı hakani. Buraya geldik. Nefeze bil avni rabbani. Nefeze bil avni rabbani. Bil burada avni rabbani hükmü oldur ki. Hükmü oldur ki. Bunlar klişe ifadeler arkadaşlar. Bunu mutlaka üzerinde daha net belgeler elinizde varsa çalışın ve ezberleyin. Baştan hızlı bir şekilde okuyalım. Nişanı şerifi alişanı sami mekanı sultani ve tur ve tuğrayı garrayı cihan sitani hakani nefeze bil avni rabbani hükmü oldur ki. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalında bu dersimizde Tuğra ve Nişan'ı okuduk. İnşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.